Hepinize merhaba arkadaşlar, ben TicklishTodd. Bugün sizlerle beraber hepinize <clears throat> Merhabalar, merhabalar, merhabalar efendim. War Robots'ta ICARUS Siber İstilası diye bir güncellememiz mevcut. Ana ekranımız değişmiş, robotlarımızın bulunduğu paneller değişmiş. Ay bir süredir de War Robots girmiyordum. Hadi bakalım görelim ne var ne yok. Kanka yeni gelen görevleri sanki niye tamamlanmış ödül gibi gösteriyorsun ki? Hemen şu günlük ödüllerimizi çekelim. Güzel mor kutuya denk getirdik. Maşallah altı yağdırdı üstümüze. Bu neymiş? Bu neymiş? Tamam. Hadi savaşa. Bu arada şu beşinci sıradaki robotu yeni koydum. Hiç denemedim. Bu, şimdi sizlerle beraber deneyeceğiz. Daha önce hiç oynamadım onunla. Hmm, hadi deneyelim. Abi çekilsenize. Yanlış bilmiyorsam kendimden böyle bir tane bırakıyorum. O ateş etmeye devam ediyor. Ben uzaklaşabiliyorum. Kanka vurulmuyor, anla işte ya. O ne lan? O arka taraf niye rakibe gitmiş?
Merhaba. Vurulmuyor kanka bana. Aa şey var, Ofion. Çok yavaşmışız ama ya. Oğlum robotun bacağı yok. Bacaklar nasıl hasarlı olabilir? Lan silahım koptu. Aa böyle görünüyor mu artık? Beni saf dışı bırakan bir Fenrir. Sarımtırak bir Fenrir. Siyah sarı bir Fenrir. Merhaba. Aa vuramıyor beni. <laughs> Ne kadar hızlısın lan sen. O tam kenarda durduğum için Unit yüz doksan şey Sword Unit yüz doksan bana saldıramadı. Çok zekiceydi bence. Ay. Tam olarak sana vurmak üzere tasarlanmış bir yeteneğe sahibim.
Yat bakayım aşağıya. Onu kendime yaklaştırmadım. O da inat etti beni takip etmeye. Onun sonu oldu. Abi Opion'la da Sword Unit kesmedik demeyiz. Sen Titan değilsin. Bu artistlik ne o zaman? Zaten öleceğim, o yüzden verebildiğim max'ı vererek gidiyorum. Bu ücretsiz verilen Titan. Dur şu şarjörleri bitireyim de dolsun yeniden. <clears throat> Oğlum C nasıl düşüyor? Alo. Şşt. Neyse C düşüyorken ben şurayı geri alayım. Ah lan benim eski robotum. Kanka bana karşı hiç şansın yok ya. E G G. Bir ikincilik vardır ya. Takımım da çünkü bayağı savaştı bence. Bakalım. Ophion'la çok iyi iş çıkardık diye düşünüyorum. Üçüncü olmuşuz. Da İkinciyiz hasarda ama adam fener almış, kill almış daha çok. O yüzden geçmiş bizi. Neyse devam. Bu arada arkadaşlar mevcut serilere devam videolarımı istiyorsunuz. Ee, yoksa şey mi istiyorsunuz? Nedir o? Bu yeni çıtır çerezlik oyun tanıtımlarına mı devam etmemi istiyorsunuz? Yani farklı oyunlar mı görmek istiyorsunuz yoksa aynı oyunlara devam etmemi mi istiyorsunuz? Yorumlarda bunu belirtebilirseniz çok iyi olur benim için. Ee, neden şimdi yapıyorum? Bir düzenli izleyiciler hani yapsın diye.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Arkamdan bir şey sıkıyor bana. Merhaba. Ha, bye hi Links. Cam bastı. Ne kadar çok vurdu lan şu iki tane pompalıyla. altmış level mı? altmış level bir şey gördüm orada. Sayın takım arkadaşlarım, rica ediyorum. Haydi Fener almaya oynayalım. Haydi. <clears throat> Heh, orayı o alıyor mu? Almıyor galiba. Ben alırım. Ha, alıyormuş, okey. Al hadi al al.
Devam devam, bizde bu oyun. Birazcık savaşa odaklanmaya çalışıyorum. O yüzden çok konuşamıyorum. Kusuruma bakmayın. Şu savaş bir ara Fener kontrolü yüzünden gidiyordu yani. Fener hakimiyetini kaybettiğimiz için. Mermim bitti. Ölüyorum. Öldüm. Beni saf dışı bırakan bu eleman. Bunun da level kırk Dreadnought varmış. Oğlum ne kadar level basmış millet sapık gibi ya. Basmayan bir ben varım galiba. <clears throat> Ha, bitti. Bakalım bu sefer kaçıncıyız? Hop, ekran gelsin bir anda. Gelmedi lan, tüh. Aa, birinciyiz, çok iyi. <clears throat> Bir tane daha maç atarsak elmas kasa gelecek. O yüzden bir tane daha maç atalım. Aa, top götürmece.
Abi topu götürüyorlar, alo. Yetişemedim ya. Ama adamlar direkt topa başladı. Bizden kimse yetişemedi ki. Bu ne kanka? Yeni meta mı? Herkes bu cız diye vuran silah kullanıyor ya. Buradan başladılar. Şuradan buraya getirecekler. Takım hadi takım hadi. Benim şu uzaktan vuranı devre dışı bırakmam lazım ya. Yarıyor çünkü bizim çocukları o arkadan arkadan. Her şeyin de farkında ya. Her şeyin de farkında. Burnumu çıkardım, direkt cız diye ses gelmeye başladı. Bir de teleport atıyor. Aa, bizimki topu geri getirdi.
Allah kaç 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 Sword Unit o. Sword Unit o doğrar bizi Sword Unit o. Yok ki bende işte bundan. Keşke ondanım olsa. Ya ay tükürteceğim cısına. Sword Unit de bana fokus atsın. Çok iyi. Kaç tane Sword Unit var arkadaş ya oyunda? Aha yüzde kırk altı yapmışım lan. Topun yüzdesini kırk altı yapmışım. Tutuyorum. Daha fazla takım arkadaşına ihtiyacım var. Gidiyor abi. Şu an hani çıksam savaşsam hiçbir anlamı olmayacak biliyor musunuz?
Aşkım çekilsene yoldan. Yetenek attırmıyorlar bana, E M P vurdular. Yok ya, bizimkilerden iş çıkmadı bu savaşta. Kötü oldu bu savaş. Hani katabileceğim maksimumu denedim bu arada. Ama hani adamlar bayağı birlikte oynadı. Biz de çok saçma sapan oynadık. Bir başarı elde edemedik. N T. Hadi bakalım. Ödülleri toplayalım. Sandığımızı aldık, güzel. Zaten o elmas sandık için oynamıştık bu roundu. Klan bize ne buff veriyor acaba? Hiç oturup da incelemedim valla. Klan buff'ları ne, özelliği ne, ne işe yarıyor. Neyse efendim, Unknown Decay. Bu ne lan?
Morana'yı yükselt diyor bir de. Evo Life'mış Morana bak. Hadi bakalım dört beş saat yani sürsün. İzleyen herkese izlediği için teşekkür edelim. Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz efendim. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Bu neymiş? Ha dur şunları açayım dur. Tam videoyu kapatıyordum ama. Neyse. Oo sarı çıktı lan, ne çıkıyor? Ha Gangil. Direkt silahın kendisi çıktı. Güzel. Nanea. Nanea güzel silah bu arada. Kullandım. İyi vuruyor. Evet bir de günlük ödüller. Bunu da ver. Göz de, dişe dokunur bir şey vermiyormuş. Hala nokta var. Muhteşem zamanlarda yaşıyoruz. Bir zamanlar uzak bir gelecekte fantezi olarak, fantezisi olarak hayalini kurduğumuz her şey gerçeğe dönüşüyor. Ben de bir zamanlar bir şeyler hayal eder, sonra da onları e, var ederdim. Ne yazık ki hırslarım kolonimizde izin verilenden çok daha büyüktü. Kaptan mısın kanka sen? Tamam okudum. <laughs> Okuyayım diye oraya nokta koymuş. Nasıl yani? Tayfun nasıl yeni robot olabilir ya? Saçmalamayınız. Aa şey parçacıkları, Seraph parçacıkları beş bin seksen altı olmuş. Yarılamışız. Güzel. Neyse efendim kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Bay bay.